Selam dostlar, Sinirli Byte ekranlarına hoş geldiniz. Planet Crafter serisinin 13. bölümüyle sizlerleyiz. Bir önceki bölümde osmiyum ve sülfür toplamayı başardık. Bunun sonucunda da tabii ki cevher çıkarıcıyı üretip kullanıma açtık. Şu an cevher çıkarıcıdan ilk kez kaynak toplamaya gidiyoruz. Cevher çıkarıcının toplamış olduğu kaynakları kullanmaya başlayacağız. Evet, bir miktar demir cevheriyle beraber bizim basit kaynak olarak adlandırdığımız cevherlerden toplamayı başarmış. Bu arada bir önceki bölümde yine GPS uydusu fırlattık. Harita oluşturma ekranı için bir adım daha ilerlemiş olduk. Şimdi yine stok alanına, depo alanına geldik. Burada dolapları inşa etmeye devam edeceğiz. Hala karmaşık yapıda olan bir depo alanımız var. Bunu henüz tamamlayıp bitiremedik arkadaşlar. Burayı bir an önce düzenli bir halde depo ve stok alanı olarak kullanılabilir hale getirmeye çalışacağız. Şimdi elimizdeki kaynakları kendi sandıklarına aktarmak diye bir kavram dile getirdik. Bu kavramı da bu bölümde sıkça uygulamaya çalışacağız. Şuradaki cevherlerin olduğu sandıkları sırasıyla isimlendirip her kaynağı, her cevheri kendi dolabında, sandığında muhafaza etmeye çalışacağız. Evet, gelişmiş ekipmanlarla beraber biraz daha hızlı hareket etmeye devam ediyoruz. Bir önceki bölümde yine sırt roketimizi bir seviye geliştirmeyi başarmıştık. Şimdi karşıdaki yamaca gideceğiz arkadaşlar. Bu yamaçtaki enkaz bölgesine ulaşacağız. Önceki bölümde osmiyum toplamak için iridyum mağarasına gitmiştik. Önümüzdeki engel durumdaki buzların yerleştirdiğimiz ısıtıcılarla erimesi neticesinde mağaranın derinliklerine ulaşma imkanı elde ettik ve osmiyum ve sülfür toplayıp base'e taşıdık. Şimdi benzer bir durumu buraya daha önceden kaynak, malzeme ve ekipman toplamak için yamaç bölgesinde enkazı ziyarete geldiğimizde rastlamıştık. Buradaki yaşam alanının hemen karşısında bir mağara girişi vardı. Ve bu mağara girişinde de aynı şekilde buz vardı arkadaşlar. Buzla kapalıydı. Burada eğer bir erime olduysa buradan da iç kısma erişmeye çalışacağız. Ve hangi kaynaklar varsa bunları toplayıp base'imize taşıyacağız. Şimdi önce yaşam alanındaki depo alanlarını biraz geliştirmeye gayret edelim. Buradaki küçük sandıkların hepsini dönüştürdük ve büyük bir dolap inşa ettik. Bu kaynakları şimdi bu dolaba yerleştirdiğimize göre Şuradan birkaç bir şeye bakmamız gerekecek. Bu arada bir demir cevheri var. Bunu da kaçırmayalım. Evet, etrafta hala demir cevherleri var. Bu bölgede daha önceden sandık şeklinde bir loot topladığımızı hatırlıyorum. O yüzden gözden kaçan bir sandık var mı? Öncelikle buna bakacağız. Tabi bu esnada karşımıza çıkan demir cevherlerini de yine aynı şekilde toplayacağız. Evet, bu bölgeye daha önce gelmedik arkadaşlar. Yani sırtın bu kısmına inmedik. O yüzden bu civarda herhangi bir dolap var mı, sandık var mı bunlara bakıyoruz. Şu an için görünürde herhangi bir sandık gözükmüyor. Tekrar yukarıdaki alana döneceğiz ama etrafta demir cevherleri var. Bunları da mutlaka toplamak istiyoruz. Gelişmelerimiz hızlandıkça, ekipman sayımız arttıkça arkadaşlar yeni kaynak ihtiyaçlarımız da artmaya devam ediyor. Her ne kadar şu anda bir cevher çıkarıcıya sahip olsak da demir ihtiyacımız azalmamış durumda. Aksine artarak, yükselerek devam ediyor. O yüzden bulabildiğimiz kadar demir cevherini yine toplayıp base'de kullanmaya ve işlerimizi halletmeye çalışacağız. Yani kısacası demir cevheri toplama işi şu an için eksilmeden artarak devam edecek. Evet, etrafta başka bir sandık gözükmüyor. Enkaz parçaları var. Şu an için bu parçalar geri dönüştürülemiyor. İlerleyen süreçte belki farklı bir metot ya da ekipman elde edersek bunları da geri dönüştürmeye çalışacağız arkadaşlar. Etrafta hala demir cevherleri var. Bunları toplayarak ilerleyeceğiz. Sırt çantamızda zaten çok fazla bir yer kalmadı. Şimdi bunu boşaltmadan önce girişte osmiyumlar var. Yine demir var. Yine osmiyum var. Buradan geçiş mümkün şu an için. Mağaranın girişindeki buz erimiş arkadaşlar ve geçiş için yolumuz açılmış durumda. Elimizdeki kaynakları buraya yeni bir dolap oluşturarak boşaltalım. Sonrasında mağaranın derinliklerinde bizi ne gibi sürprizlerin beklediğini bilmeden ilerlemeye devam edeceğiz. Şimdi K3 seviyesi ısıtıcı da açıldı. İlerleyen süreçte bunu da üretip kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi mağaranın içerisinde kaynak toplamaya devam ediyoruz. Az önce açılan K3 seviyesi ve benzeri ısıtıcılar arkadaşlar gezegendeki bu tür buzları eritiyor ve bizim bu tür mağaralara girişimize imkan sağlıyor. Şimdi mağaranın daha ilerisine şu an için erişemiyoruz. Buzlarla giriş kapanmış vaziyette. Daha doğrusu mağaranın derinliklerine uzanan yol kapanmış durumda. O yüzden biz şimdi tekrar yaşam alanına geri dönelim ve toplamış olduğumuz kaynakları aktaralım.
Hatta şöyle yapalım. Biz bunların hepsini sırt çantamıza sığdıramayacağız. O yüzden demir ve osmiyumları alalım. Sülfürlerle diğer kaynaklar burada kalsın. İhtiyaca göre onları da tekrar gelir alırız arkadaşlar. Base'e taşırız. Şimdi mağaranın iç kısmından derinliklerine uzanan ve buzla kapanmış olan alanın erimesini bekleyeceğiz. Bu alan eridiği zaman mağaranın derinliklerine doğru ilerlemeye çalışacağız. Aynı iridyum mağarasında bir önceki bölümde yaptığımız gibi. Bunu beklerken de tabii ki kendi işlerimize odaklanacağız. Yeni açılan ekipmanlarımızı üreteceğiz ya da yeni gelen ekipmanları güncelleyeceğiz. Bunları kullanmaya çalışacağız. Elimizde şu anda yeteri kadar demir cevheri var arkadaşlar. Bu demir cevherlerinden faydalanıp yukarıdaki depo alanını, stok alanını bir an önce bitirmeye çalışacağız. Şimdi base'e çıkalım. Bu arada ekipmanları sürekli olarak güncellememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun faydasını da şu an için gördüğünüz gibi K2 seviyesi sırt roketinde görebiliyoruz. Hızlı şekilde hareket etmemizi sağlıyor. Şimdi platformlarımızı uzatmaya devam edeceğiz. Özellikle şu arka kısma yeni platformlar yerleştireceğiz. Sonrasında burada ısıtıcıların yerleştirileceği bir yaşam alanı inşa edip içerisine ısıtıcıları sırasıyla konumlandırmaya çalışacağız. Evet, geniş bir alan olduğu için arkadaşlar biraz inşa süreci zor oluyor ya da zaman alıyor. Ama şu da bir gerçek. Oyun içerisindeki ekipmanları güncelleyebilmek için ya da gelişebilmek için bazı hamleleri yapmak zorundayız. Örneğin şu andaki ısıtıcı sayımız yeterli değil. O yüzden bu ısıtıcıların sayısını artırmadan az önceki mağaraya girişimiz daha geç olacak. Biz de bu ısıtıcıların sayısını artırıp işlerimizi biraz daha hızlı hale getirmeye çalışacağız. Şimdi depo alanını biraz daha genişletmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda da bir sonraki sivri kayaların üst kısmına erişip buradan süper alaşım toplamayı planlıyorum. Bunları yapabilmek için de tabii ki elimizde yeteri kadar demir cevherinin olması gerekiyor. Şimdi elimizdeki osmiyumları bıraktığımıza göre tekrar yüzeye ineceğiz. Yüzeyde depolama alanında ya da cevher çıkarıcıda varsa bir demir kaynağımız, demir cevherimiz, bunları alacağız. Evet, iki tane demir cevheri bulmayı başardık. Şimdi bir de depo alanımıza bakalım. Burada stokladığımız herhangi bir kaynak varsa bunları da taşıyalım. Şuradaki dolapların birkaç tanesini kaldırdım. Ve geçici olarak yerleştirdiğimiz ısıtıcıyı da aynı şekilde geri dönüştürdük. Çünkü bu ısıtıcıyı yukarıdaki yaşam alanına yani base'e konumlandıracağız. Evet, tekrar yukarıya geldik arkadaşlar.
Şimdi şu kısma ufak bir göz atalım. Titanyum ihtiyacımız var çünkü yaşam alanı oluşturabilmek için ve süper alaşıma ihtiyacımız olacak. Şimdi eksik olan cevherleri tamamladığımıza göre artık ısıtıcıyı yerleştireceğimiz yaşam alanını konumlandırabiliriz. Evet, şimdi yaşam alanını ekledik arkadaşlar. Özellikle büyük bir yaşam alanı ekledik. Çünkü bu alan içerisinde hem ısıtıcıları konumlandıracağız hem de ihtiyaca göre enerji ekipmanları yerleştirmeye gayret edeceğiz. Şimdi depo alanına tekrar geri döneceğiz arkadaşlar. Eksik olan cevherleri, kaynakları tamamlayacağız ve depo alanına bir adet büyük yaşam alanı daha ekleyeceğiz. Ve bu yaşam alanı artık son parça olacak. Depo alanını daha fazla genişletmeyeceğiz. Aksi takdirde hem yaşam alanının genişlemesinin bize vereceği olumsuz etkiler olacak hem de zaman kaybı çok fazla yaşama ihtimalimiz olduğu için artık burayı son olarak daha ileriye taşımayacağız arkadaşlar. Son olarak bu haliyle kullanmaya çalışacağız. Şimdi vakit kaybetmeden dolapları buraya yerleştireceğiz ve bu dolapları sırasıyla da boşaltıp tekrardan yeni konumlarında yerleştirip kullanmaya başlayacağız. Sonrasında da elimizdeki kaynakları buradaki dolaplara sırasıyla transfer edeceğiz. Önceki bölümlerde sıkça dile getirdiğimiz bazı kaynakları ya da ekipmanları, cevherleri dolaplara yerleştirmek için isimlendirirken unuttuğumuz olmuştu arkadaşlar. Şimdi bunun önüne geçmek için burada bütün kaynaklar için, bütün cevherler için ayrı ayrı dolaplar oluşturacağız. Ve hiçbirini atlamadan, hiçbirini unutmadan yeni alana teker teker taşıyacağız, transfer edeceğiz. Söylediğim gibi bölüm içerisinde ilerleme yaşadıkça, yeni ekipmanlar buldukça ya da yeni bölgeler keşfettikçe karşımıza yeni cevherler çıkmaya devam ediyor. Örneğin osmiyum ve sülfür gibi ilerleyen süreçte de benzer cevherlerin ya da kaynakların karşımıza çıkma ihtimali olduğu için yaşam alanını, stok alanını biraz daha genişletip bütüncül haliyle oluşturmaya, inşa etmeye çalışacağız. Şimdi tekrar yüzeye döndük ve daha öncesinden oluşturduğumuz küçük yaşam alanlarındaki kaynaklarımızı base'e transfer etmeye çalışacağız. Burada daha önceden bıraktığımız demir cevherlerimiz vardı. Onları aldık. Şimdi sandığı geri dönüştürelim. Ve tekrar base'e geri dönelim. Geri dönerken de karşımıza çıkan bazı kaynakları, özellikle titanyumları toplayalım arkadaşlar. Çünkü titanyum şu anda basit olarak nitelediğimiz cevherler içerisinde geçse de şu an ihtiyacımız gittikçe artıyor.
Yeni ürettiğimiz ekipmanlarda özellikle bu tür basit kaynakların kullanımı karşımıza çıkıyor. Tabi bunların yanında da nadir olarak nitelediğimiz osmiyum ya da süper alaşım benzeri kaynaklar da oluyor. Şimdi cevher çıkarıcıdan yine bir miktar daha cevher topladık. Onun üretimi devam ederken biz yine yukarıya base'e geri döneceğiz. Ve yeni eklediğimiz yaşam alanına depo alanı için dolaplarımızı sırasıyla konumlandırıp son haliyle transfer işlemlerini yapacağız. Gördüğünüz gibi çok geniş bir alan oldu. Ancak pek çok malzemeyi ve ekipmanı da kendi başına depolama imkanı sağlayacak. Şimdi dolapları yerleştirmeye devam ediyoruz. Sonrasında bu dolapları sırasıyla isimlendireceğiz. İsimlendirme işleminin yanında da kendi kaynaklarını içerisine yerleştireceğiz. Şimdi buraya tohumları ve saksıları yerleştirmeyi planlıyorum. Aslında saksı dediğimiz yine bitki tohumu arkadaşlar. Sadece ayrım yapabilmek için biz onu saksı olarak isimlendireceğiz. Şimdi bu arada çiçek dağıtıcısı açıldı. Bunu da çok merak ediyordum. Bir an önce kullanmaya başlayacağız. Ancak elimizdeki şu depolama işini bir an önce bitirmemiz gerekiyor. Çünkü bu iş uzadıkça artık karmaşıklaşmaya başladı. Şimdi yeni dolaplar inşa edeceğiz. Buradaki boşluğa yerleştireceğiz. Aynı şekilde bunun karşısındaki alana da yine yeni dolaplar yerleştirmeye çalışacağız. Evet, şu şekilde bir planlama yapacağım ama sanırım diğer taraftan gelmek daha doğru olacak. Çünkü bu taraftan inşa edersek en azından tekrardan dolapları başa doğru çekmek zorunda, yeniden inşa etmek zorunda kalmayız. Şimdi bir dolap daha inşa edecek kaynağımız şurada bir yerlerde bir demir cevheri olması lazım ama nerede? Bu biraz karışık durum. Sanırım şurada bir yerdeydi. Evet, buldum. Elimizdeki fazla titanyumları da aktaralım. Az önce söylemeye çalıştığım mesele tam olarak buydu arkadaşlar. Bir an önce dolapları isimlendirmemiz ve bu işi bitirmemiz gerekiyor. Çünkü bu iş uzadıkça gitgide karmaşıklaşıyor. Şu baştaki dolabı da buraya taşıyalım aynı şekilde. Yeniden konumlandıralım. Şimdi bu sıraya da aynı şekilde yeni dolapları inşa edeceğiz ama elimizde yeteri kadar kaynağımız maalesef kalmadı. Şuradaki bazı boş dolapları buraya inşa etmek için taşıyacağız. Evet, şimdi buraya son bir dolap daha sığar mı? Sanırım sığmıyor. Biz de diğer tarafa inşa ederiz.
Şöyle yapalım hatta. Buraya ekleyelim. Zaten bu kısmı tamamlayacağız arkadaşlar. Buraya da yeni dolaplar inşa edeceğiz. Şimdi bunları isimlendirmeye başlayalım. Kumaşları buraya yerleştireceğiz. Saksıları ve tohumları sağ tarafımızda kalan dolaplara aktaracağız. Tüm bunları sırasıyla aşama aşama yapmaya çalışacağız. Evet, gıda dolaplarında yine başa doğru kaydıracağız arkadaşlar. Bunun sebebi de az kullandığımız kaynakları daha derinliğe yerleştirmeye gayret ediyoruz. Sıkça ihtiyacımız olacak kaynakları da daha yakına yerleştirip bu şekilde bir planlama yapacağız. Dolapları düzenlemesi ve kaynakları aktarması biraz sıkıcı bir iş arkadaşlar. Ancak bunları her halükarda yapmam gerekiyor. Şimdi tohumları, saksıları taşıyacağız. Bunları kendi dolaplarına, kendi bölümlerine aktaracağız. Öncelikle saksıları yerleştiriyorum. Şimdi geriye kalan saksıları ve yiyecek tohumlarımızı bulalım. Bunları da aynı şekilde kendi dolaplarına aktaralım. Sonrasında da bu dolap inşa etme, malzeme transferi konusuna bir miktar ara vereceğiz. Gerçekten sıkıcı bir iş. Fakat bunu da tamamlamamız gerekiyor. Şu an biraz kafa karışıklığı olmuş durumda. Açıkçası bu şimdilik böyle kalsın. Biz diğer işlerimizle ilgilenmeye devam edelim. Bir miktar kaynak toplayalım. Tabii öncesinde cevher çıkarıcıyı bir kontrol edelim. Ne kadar kaynak toplamış. Topladığı kaynakların durumuna göre de bizim büyük iridyum mağarasına bir ziyarette bulunalım. Evet, bir tane demir cevheri varmış. Şimdi onu aldım. Karşımızdaki kum şelalesinin altında büyük iridyum mağarası var arkadaşlar. Buraya bir ziyarette bulunacağız. Tabii etrafta demir cevheri var mı diye de kontrol ediyorum. Eğer varsa bunları da toplayacağız. Buraya ziyarette bulunmamızın sebebi demir cevheri toplamak. Aynı zamanda da bu mağara içerisinde ısıtıcı sebebiyle eriyen buz kütleleri sonucu açılan bir geçiş ya da koridor var mı? Bunları bulmaya çalışacağız. Tabii yine sandık çıkarsa karşımıza bu sandıkları da kontrol edip toplamaya çalışacağız. Evet, demir cevheri ile beraber bir miktar da alüminyum cevheri toplayalım arkadaşlar. Hatta biraz iridyum da toplayabiliriz. Evet, iridyum gerçekten değerli bir cevher. Şu an için base'imizi yeni yeni geliştirdiğimizden dolayı iridyuma fazlaca ihtiyaç yok gibi gözüküyor ama ilerleyen süreçte değerli bir cevher olduğunu, kaynak olduğunu kendisi ispatlayacak arkadaşlar.
Evet, demir cevheri toplamaya devam edelim. Şu yukarıya bir bakalım. Burada da bir alüminyum bulduk. Evet, karşıda bir sandık gözüküyor sanki. Öncelikle buna bir bakalım. Evet, sandığın içerisinde güzel, işe yarar şeyler var. Sandığı da geri dönüştürdük. Bir tane sırt çantasında boşluk kaldı arkadaşlar. Bunu da bir tane demir cevheri bularak doldurmaya çalışalım. Bu arada demir cevheri aradığımız için karşımıza hep silikon çıkıyor şu anda. Sorun değil. Bir yandan da geri dönmeye çalışırken demir cevherini bulduk şimdi. Evet, artık geri dönebiliriz. Sırt çantamız tamamen doldu. Ama şu üst kısımda bir açıklık gözüme çarpmıştı. Şimdi oraya tekrar bir bakalım. Evet, buradan bahsediyorum. Buzun erimesiyle geçiş kapısı tarzı bir açıklık var arkadaşlar. Şimdi buradan geçtik, baktık. Kum fırtınaları var. Biz buraya daha sonra, daha uygun bir zamanda geri döneceğiz. Şimdilik elimizdeki kaynakları bir an önce base'e taşıyalım ve kullanmaya çalışalım. Sonrasında ilerleyen süreçte geniş bir zamanda az önceki geçtiğimiz kapıdan geçip o bölgede ne varsa artık bunları keşfetmek için ve toplamak için ziyarette bulunacağız. Hatta belki geçici bir yaşam alanı bile inşa edebiliriz bu bölgeye. Evet, elimizdeki kaynakları yukarıdaki base'e taşıyalım. Sonrasında yine dolap inşası işine tekrar başlayalım. Söylediğim gibi sıkıcı bir iş ancak maalesef bunu bir an önce tamamlamamız gerekecek. Çünkü gelişmemize paralel olarak bizim stoklamamız gereken, depolamamız gereken kaynaklar olacak. Aynı zamanda da bu kaynakları sağlıklı bir şekilde bulabileceğimiz sistemli bir depo alanına ihtiyacımız olacak. Şimdi eldeki malzemelerle yerleştirebildiğimiz kadar dolap yerleştirdik. Burada bir tane boşluk kaldı. Oraya da daha sonrasında bir dolap yerleştireceğiz. Şimdi eldeki gıdaları ve diğer kaynakları buraya transfer etmeye çalışalım. Tabii öncelikle dolapları isimlendirelim. Bir karışıklık olmasın. Çünkü eski isimleri kaldığı zaman arkadaşlar bizim için problem oluşturmaya başlıyor. Nerede hangi malzeme vardı bunu karıştırmaya başlıyoruz. Evet, buraya da su yerleştireceğiz. Yanına hava, daha sonrasında da buz yerleştireceğiz arkadaşlar. Şu anki planlamam bu şekilde. Evet, isimleri sanırım ufak bir değişiklik yapmamız gerekecek isimlerle ilgili. Evet, şimdi aynı şekilde tekrar yeniden isimlendirelim.
Bunun isimlendirme işi tamam olduğuna göre şimdi buradaki diğer malzemeleri toplayacağız. Kendi sandıklarına aktaracağız ve isimlendirmeye devam edeceğiz. Söylediğim gibi sıralamamız gıda, su, hava ve buz olacak arkadaşlar. Şimdi oksijen tüplerini de alalım. Sonrasında bunları kendi dolaplarına sırasıyla yerleştirerek devam edeceğiz. Şimdi su dolaplarının hemen bitişiğine hava için dolapları konumlandırmış olalım. Yeniden isimlendiriyoruz. Evet, son dolabı da isimlendirelim ve yandakini de aynı şekilde buz olarak isimlendireceğiz. Çünkü buz haliyle de ekipman üretiminde ihtiyacımız olan kaynaklar var arkadaşlar. Evet, elimizdeki buzları hemen buraya taşıyalım. Şimdi diğer dolaplardan malzeme taşımamız gereken yerler var. Öncelikle bunları bulmamız gerekiyor. Sanırım şurada bir yerlerde olması gerekiyor ama tam yerini şu an için çözemedik. Evet, buraya da özel öğeleri yerleştirelim. Özel öğelerden kastımız arkadaşlar roket motoru, biyoplastik parçası ve benzeri şeyleri buraya yerleştireceğiz. Sonrasında da uranyum çubukları, iridyum çubukları ayrı ayrı yerleştireceğimiz dolaplar olacak. Bunları da zamanla isimlendirip kendi dolaplarına taşıyacağız. Söylediğim gibi bir yandan dolapları inşa ediyoruz, bir yandan isimlendiriyoruz. Diğer yandan da bunların içerisine kaynakları taşıyoruz arkadaşlar, transfer ediyoruz. Bu arada yeni çıkan kaynaklar için de yeni dolaplar oluşturmaya çalışacağız. Aslında bütün bu dizaynın, planlamanın temel sebeplerinden bir tanesi yeni ortaya çıkan kaynaklar arkadaşlar. Bu kaynakları düzgün şekilde, verimli şekilde depolayabilmek adına böyle bir işin altına imza atıyoruz. Evet, şuradaki gıdaları da alalım. Ve elimizdeki roket motoru biyoplastik parçasını özel öğeler sandığına yerleştirdik. Şimdi gıdayı da aynı şekilde kendi dolaplarına, kendi sandıklarına aktardığımıza göre artık bu bölümü burada noktalayabiliriz. Planet Crafter macerasının yeni bir bölümüyle karşınızda olmak dileğiyle herkese iyi oyunlar.